Orta Doğu'da bir rüzgar esti. Adını Arap Baharı koydular. Değişim rüzgarı halkı harekete geçirdi. Sokaklarda umut, yıkılan rejimler. Türkiye ise izledi. Arap Baharı Orta Doğu'yu sarstı. Dünya dikkatle takip etti.
Tunus, Mısır, Libya, Suriye yıkıldı duvarlar. Halk isyan etti, rejimlere karşı ayaklandılar. Ama her devrimde bir belirsizlik vardı ve Türkiye gelişmeleri izledi, stratejiler belirlendi. Bir zamanlar kardeş ülkelerdi, şimdi çatışma var. Türkiye huzurun peşinde ama zor bir yol var. Arap Baharı sadece bir başlangıç mıydı? Ortalık karıştı, peki Türkiye ne yapmalıydı? Arap Baharı Orta Doğu'yu sarstı. Halk özgürlük peşinde ama sonuç karıştı. Türkiye izledi, yansımaları büyüdü. Bir bölge değişirken Türkiye'nin stratejisi büyüdü. Suriye'deki savaş, Libya'daki devrim. Türkiye güvenliğini düşündü, bölgeyi inceledi. Bazen dostluk, bazen ayrılık, strateji kuruldu. Ama Arap Baharı'ndan Türkiye'ye büyük yansımalar oldu. Orta Doğu'nun dünü, bugünü, geleceği. Türkiye için büyük bir sınav, halklar için özgürlük davası. Arap Baharı tarihe kazındı ama etkisi sürüyor. Türkiye bu değişimle birlikte güçleniyor.